Hayatını kolaylaştırıyor.
Kadın cinayetlerinin ardı arkası kesilmiyor. İstanbul'da 15 gün önce ailesi tarafından kayıp başvurusunda bulunan AY'nin cansız bedenine ulaşıldı. Eski eşi tarafından öldürüldüğü tespit edilen genç kadının cansız bedeni Belgrad Ormanı yakınlarında bulundu. Katil zanlısı MK'yı arama çalışmaları sürüyor.
Artık yapamıyorum, olmuyor.
Neyi yapamıyorsun Elif? Herkes bu tür dönemlerden geçer. Canım seni anlıyorum. Ama şu an önünde bir üniversite sınavı var. Buna odaklanman gerek. Bu tür şeyleri daha sonra da halledebilirsin.
Hocam, öldürülen kadın...
Yıllar önce bir öğrencim vardı. Sana onu anlatsam hayatına şükredersin. Tatlım benim mesaim doluyor. Bunları sonra tekrar konuşalım olur mu? İstersen sana bir ders programı yazabilirim.
Anne. Anne saat kaç oldu? Neredesin?
Ne var ya? Nasıl neredesin?
Hala o adamla mısın?
O adam dediğin benim sevgilim Elif. Hem sana ne? Bu gece de gelmeyeceğim. Arama artık beni.
Anne öldürülen kadın... Anne. Anne.
Kadın cinayetlerinin ardı arkası kesilmiyor. İstanbul'da 15 gün önce ailesi tarafından kayıp başvurusunda bulunan AY'nin cansız bedenine ulaşıldı.
Su alabilir miyim?
Tabii. İyi günler. Gel.
Yine ne oldu Elif? Nereye kadar böyle gidecek? Diğer öğretmenlerinden şikayet var. Hiçbir şeyden memnun değilsin. Aileni çağır, yeter artık.
Sen ne anlatıyorsun ya? Ben ailemi kaybettim. O insanlar hala dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Annem kendi halinde. Faturalar dağ gibi oldu. Evde su bile yok.
Saygılı ol. Bana sen diye hitap edemezsin. Unutma, karşında bir öğretmen var. Ben bu işe yıllarımı verdim. Senin gibi bir öğrenci kırıntısı bu hakkı kendine nerede buluyor? Ayrıca o kadını öldürmüş canım, seni değil.
İnanamıyorum ya.
Elif, Elif. Duyuyor musun beni?
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Keşke hep yanımda olsaydınız. Annem siz gittikten sonra hiç artık benimle ilgilenmiyor. Eve bile gelmiyor. Ne arkadaşım var, ne ailem kaldı. Sizi çok özlüyorum. Biliyorum beni görüyorsun. Keşke o kaza hiç olmasaydı. Keşke eski mutlu ailemize devam edebilseydik. Yanımdasınız ama dokunamıyorum.
Özür dilerim.
Sevda Kılıç yaklaşık Araca binmemek için direnen
Kadın cinayetleri.
7 yaşındaki Gizem Canbulut dün eski ismi Çilem'di. Kaderinden, kaderimizden haber.
Ankara'da bir kadın sokak ortasında defalarca bıçaklanarak vahşice öldürüldü. Öldürüldü.